O Tepecik. Lay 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 lay. O Tepecik.
Hadi Yakup!
Sakin oğlum, sakin. Evet.
Bravo Efe!
Haydi oğlum, haydi.
Hadi Yakup!
Bas orada, bas. Hataya zorla, bas.
Aferin Beray!
Gir topa, gir topa! İzin verme!
Haydi haydi, evet. Yüklen yüklen haydi.
Konuş artık Emir. Konuş.
Miray haydi haydi sen de.
Gir içeri gir. Çok içeri girme. Siz nereye Görkem Efe?
Haydi haydi.
Bırakma Yakup!
Efe uyanık ol. Hopar. Uyanık ol.
Açıl!
Şimdi orada aferin sana be.
Haydi haydi!
Bizde o, bizde. Aferin be, işte bu.
Hoca! Hoca!
Haydi haydi. Tamam kaldı, haydi haydi.
Asil! Asil! Asil Adar'a bırak, Adar'a! Adar'a bırak Asil, çık! Çık! İleri! Çık!
Ensar offside yapalım, gerek yok. Sakin. Bizde. Evet. Tamam bizde o, yürü yürü yürü. Yürü. Yürü oğlum be. Yürü.
Geri dur, geriye!
Sen de sen de. Korner yap onu. Evet. Tepe gol gol gol. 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 Haydi takım haydi, çıkartma oradan. Bas orada hemen, nefes aldırma, bas.
Hadi hadi!
Çıkmaz o bizde. Evet. Aferin oğlum be. Sakin.
Haydi Beray!
Konuş konuş. Arda gerek yok oğlum ya. Paslaşsanıza, ne gerek var zorluyorsun kendini.
Haydi Ömer!
Haydi Arda, haydi.
Arda gerek yok, oyununa bak.
Oyununa bak. Sakin oynayın, sakin.
Emir.
Çok da sakin değil.
Kırtay oraya gelmez top, gelmez. Eray sen de haydi al onu. Top iste haydi.
Önde basma.
Çık çık çık. Hataya zorla, bizde o. Evet. Yüklen yüklen. Bizde bizde. Bizde o. Haydi. Sakin sakin olun. O nasıl kafa vurma Emir ya? Evet. İndir yere, indir yere.
Kaç Ensar, kaç.
Ensar. Top iste Ensar, top iste, konuş. Yürü oğlum yürü. Haydi haydi. Bırakma oğlum, bırakma, önde bas. Bas orada, hataya zorla, nefes aldırma, bas. Bas bizim o, bas. Evet. Aferin oğlum be, yürü yürü. Yürü. Yap oğlum. Bizde bizde bizde.
Yerine gel.
Yürü yürü. Haydi.
Asil. Toplara bas oğlum, toplara bas. Ne biçim oyun o? Bak kim yapıyorsun sen? Topa bas ya.
Fatih abi. Fener mi Serpil mi?
Bas oğlum, bas bas. Bizim o, bas.
Hadi Hamza. Haydi haydi. Oh be. Hadi Hamza, hadi Hamza, hadi Hamza.
Alamaz eline, bas bizim o. Hataya zorla bas. Bas. Aferin oğlum be. Yürü yürü.
Aferin size be.
Helal. Efe gol gol gol. Efe gol gol gol. Efe gol gol gol. Efe gol gol gol. Haydi tepe, haydi tepe, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi tepe, haydi tepe, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Gol olur haydi. Gol olur.
Koş oraya.
Gel tepesi getirme, gel buraya gel. Haydi.
Abi adam işine gelmedi mi görmüyor ya. Hakikaten yani. Resmen tekme attı ya.
Kırtay sakin Kırtay.
Haydi Kırtay, oyuna devam haydi. Haydi. Daha güçlü. Haydi takım.
Hoca ne işe yarıyorsun sen ya? Hoca.
Haydi takım.
Üçüncü yaptı kendine. Ya bu nedir ya? Maç yönetiyorsan yönet.
Haydi takım.
Bir sürü yönet ya. Çocuklar var abi tutun.
Abi sakin sakin.
Haydi gençler. Haydi gençler. Adam gibi yönet.
Haydi.
Kullanmıyorlar.
Bravo. Bravo.
Özlem abla.
Özlem.
Hocam. Hocam.
Ya gelin buraya ya, gelin ya. Gelin diyorlar, onları sözünden çıkarıyorlar. Gelin gelin. Bağırıyorlar.
Hocam durdur hocam.
Ya boş ver ya, boş ver. Nereden aldın?
Kendileri. Tamam haydi.
Siz de, siz de, siz de yapın.
Çocukları düşürüyorsunuz ya. Mis gibi oynuyorlar burada ya. Oynayın çocuklar. Bravo Tepeciğim. Çocuğunuza bakın o zaman.
Tamam siz oyununuza dönün, oyununuza dönün. Hey hey! Emir! Emir! Emir!
Bakar mısınız bir dakika?
Maç zamanı çekin, yeniliyorsunuz.
Bir dakika bakar mısınız? Bütün veliler beni dinleyebilir mi? Çocuklar sizden dolayı top oynayamıyor. Lütfen birazcık sessiz.
Evet, tezahürat yaptığımız için rahatsız olan bir takım taraftarı var. Ben buraya tezahürat yapmaya kaç kilometre yoldan gelmişim.
Bakın. Bakın.
Hakaret var mı? Demoralize edecek bir cümle var mı?
Hanımefendi bir dakika bak.
Yan taraf duysun diye, size değil.
Burası sizin egolarınızı tatmin edeceğiniz yer değil.
Ne alakası var?
Sizin de onların da.
Ne alakası var?
Burası çocukların maç yapacağı yer.
Hocam uyaracağın yer burası değil.
Sakin olacak.
Burası sadece takımı destekliyor.
Üstad sakin olmanız lazım.
Bizde küfür yok.
Ne egosu ne şeyi ya?
Hakeme bir şey yok.
Ya sakin olun ama.
Tamam sıkıntı yok.
Bak ben demin gördüm tartışıyordunuz.
Abi bizde. Mert hocam.
Neden acaba? Hakaret ediliyor.
Kontrol bizde abi. Tamam.
Hakaret ediliyor, o yüzden tabii.
Ya.
Ego tatmini. İnanılmaz saygısızca bir şey. Kaç kişiyle yarıştık ben böyle bir şey görmedim ya.
Oğlum bozma, bozma, oyundan düşme.
Yıllardır
Devam et. Oyununuza bakın.
her zamanki şey işte çamura yatarlar.
Düşme oğlum, düşme. Pas önde bizde.
Yakup adamı sıkı tut. Arkaya kaçtı bak.
Kaç oğlum kaç. Bir daha, bir daha. Kaç oğlum.
Yaklaş yaklaş. Bırak bakıyor. Sal sal. Berat.
Yap oğlum içeri, yap oğlum içeri. Çok güzel.
Hadi hadi oğlum, hadi oğlum.
Offside nasıl offside ya?
Offside değil hocam. Kaleciye faul.
O kaleci faul değil mi? Elini kaldırdı böyle bir şey.
Kaldır arkadaşını.
Kaldır arkadaşını, kaldır.
Taha kaldır arkadaşını.
Ha bak oğlum, kaldır kaldır bak. Bir şey olmaz haydi. Aferin aferin haydi. Aferin Arda. Sen neydin Emir Bulut? Haydi Emir Bulut haydi. Kırtay. Kırtay. Kırtay.
Haydi oğlum haydi evet.
Haydi Emir Savaş.
Sakin olun evet. Haydi.
Düşme oyundan hadi.
Oyununuza bakın haydi.
Biz kullanıyoruz haydi.
Bizde bizde.
Nasıl ya?
Yakup açığa geç açığa.
Ya
Hocam bize vermedin mi?
Tamam yanlışlık oldu. Tamam yanlışlık oldu hocam.
Tamam sakin olur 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 böyle şeyler çok oluyor ya. Sakin olun boş verin.
Hadi Bulut.
Haydi. Haydi haydi.
Bravo bravo Ensar.
Abi abi. Bir şey olmaz. Haydi oğlum. Kimin oğlu be?
Haydi haydi.
Haydi oğlum. Tabii ki oğlum.
Sakin olun sakin. Haydi oğlum hadi hadi. Haydi Emir Savaş haydi. Haydi. At ileriye doğru at ileri evet Emir Bulut yürü.
Haydi savaş!
Bizde kalsın, bizde kalsın. Çok iyi.
Sakin sakin biz de.
Çok iyi, çok iyi.
Evet, yana dön, yana dön. Evet, aferin. Sakin sakin.
Koş Yakup koş. Geri. Semih devam et Semih.
Aferin, evet evet, mücadele devam. Evet.
Kaç Hamza.
Koş Hamza koş.
Bizde o, bizde, sakin konuş.
Hadi Semih.
Evet. Daha sakin, daha sakin. Bilmiyorum oğlum. Haydi haydi.
Yakup. Koşmayı bil bak, koşmayı bil. Direkt bas. Direkt. Daha nereye geleceksin? Daha nereye geliyorsun?
Çık oğlum, çık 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 çık, vur oğlum. Haydi.
Hamza sakin oğlum, Hamza sakin oğlum.
Oyununuza bakın haydi.
Oyununuza bakın.
Oyununuza bakın.
Aferin Tuna.
Bravo Tuna.
Tuna aferin oğlum, aferin. Haydi Ege.
Top bizde top.
Seker o, seker bizde bizde. Bizde o, bizde, evet. Aferin, evet.
Haydi çocuklar haydi.
Lay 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 lay.
O tepecik.
Lay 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 lay. O Tepecik.
Yeşil.
Beyaz.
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 En büyük.
Köpücük.
En büyük.
Köpücük.
Evet.
Gelin bir nefes alın.
Vur! Vur ileri vur!
Bas oğlum bizim o bas, hataya zorla bas.
Bravo. Bravo Berat. Devam et, devam et. Devam et. Pas ver, pas. Oğlum pas ver artık ya.
Beray iyi misin Beray? Beton sakin.
Haydi Beray haydi.
Aklına geldi kızın ya.
Yakup! Kenara geç, kenara. Çizgili oyna.
Haydi Beray'a bir alkış Beray'a.
Bravo Beray.
Aferin Beray.
Kanadı gör, kanadı.
Haydi. Uçun uçun haydi.
Berat hızlı koş. Gir Yakup. Gör arkadaşını gör.
Bas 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 bizim hataya zorla bas.
Pas ver, pas.
Aferin aferin. Tamam haydi. Al yerini al yerini. Emir haydi oğlum haydi yerini kalın haydi.
Emir oyununa bak oğlum, tamam. Tamam bitti oğlum, bitti.
Haydi.
Anlatamazsın.
Haydi.
Oyununa bak.
Cevap yok haydi. Haydi takım haydi. Haydi takım haydi. Işıklar da yandı, aydınlandık be.
Gir araya, gir.
Bravo.
Aferin size, aferin. Çık Bedo çık. Aferin, yürü yürü yürü. Evet. Haydi haydi. Haydi çocuklar.
Koş Hamza koş.
Aferin aferin. Kal orada kal. Kal, çıkartma orada kal.
Top iste.
Kal orada, hataya zorla bas hemen. Dur gitmeyin geri, gitme gitme. Geçmez o, geçmez o top bizde. Bizde, hataya zorla. Evet.
Hadi Semih.
Aferin kızım, aferin.
Koş Yakup.
Gol gol. Evet, iki bir. İki sıfır.
Allah şaşırtırsın.
Tam gözüküyor abi. Topu bir tane gördüm. Bir şey olmaz abi.
Beray içeri gir, Beray ön direğe.
Savaş, nefes aldırma Savaş.
Ön direğe. Gol olur. Sekiro gol olur.
Oğlum offside yok ki orada.
Gol olur.
Hadi kızım be.
Tepecik Spor'un golü. Beray! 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 Gol gibi Beray!
Kim abi?
Haydi! Helal sana kızım be, helal be! İşte bu ya! Saldır tepecik oley! Saldır tepecik oley! Saldır tepecik oley! Saldır tepecik oley! Çık çık! Yürü yürü yürü! Yürü! Sen de o yürü, alamaz eline! Bizim o! Aferin be! Helal!
Beray neler yapıyorsun sen Beray?
Tepe gol gol gol!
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 Hadi kızım haydi! Haydi! La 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 la! O tepeci! La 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 la! O tepeci! La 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 la! O tepeci! Aferin aferin haydi!
Daha fazla gitme.
Kaldır oğlum.
Arkadaşını kaldır haydi.
Şuradan şuraya geldim.
Ne için?
Uzatma vermez.
Uzatma vermez mi? Çok
Emir haydi Emir.
Avantajlı.
Bir maç iptal olmuş. Bu iptal olan maçın yerine değil mi?
Aynen. Ya şey sadece maçı öne aldık. Normalde beş buçuktaydı.
Bulut oynanır Bulut haydi.
Sabahtan belli miydi iptal oldu yoksa?
Yok.
Son bir dakika Sabit haydi. Orada kalsın top, orada kalsın.
Daha perşembe.
Başım ağrıdı, yemin ederim başım ağrıdı.
İnanırım.
Bilseydim diğer tarafta çekerdim ya.
İkinci ikinci.
Sen okuyor musun yoksa burada çalışıyor musun? Ne okuyorsun?
Ha burada çalışıyorum. Dışarıda okuyorum.
Dışarı, dışarıda ne yapıyorsun?
Sağlıkçı
Aa.
Futboldan anlayan kız lazımmış. <laughs> Onun için organizasyona geçtim.
İ B B mi? İ B B değil mi?
Güzel güzel haydi.
Ya burası bebe yardım. Mert abiler kendine ait.